Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, Oba Mahallesi'nde 32 nolu plaj büfesinde Altid bünyesinde görev yapan özel güvenlik ve can kurtaran ekipleriyle bir araya geldi. Alanya Turistik İşletmeciler Derneği, sezon boyunca Alanya sahillerinin ve denize giren vatandaşların güvenliğini sağlayan JPS, Alara Güvenlik ve Lara Can Kurtaran firmalarına teşekkür plaketi verdi. Başkan Sili, can kurtaran ve özel güvenlik ekipleriyle kentin 130 noktasında plaj güvenliğini sağlamaya çalıştıklarını söyledi. Altid Yönetim Kurulu adına plaketleri takdim eden Sili, emeklerinden dolayı görev yapan tüm can kurtaranlara ve güvenlik görevlilerine de teşekkür etti.
Bugünkü toplantının amacı sahillerimizde görev yapmakta olan Altid bünyesinde güvenlik görevlileri ve can kurtaranlarımızı sizle tanıştırmak ve bölgede nasıl bir faaliyet içerisinde olduğumuzu sizlere aktarmaktı. Büfelerimizle alakalı olarak da açıklamalarımızı yaptık. Sahil büfelerimizdeki kurallar, yapılan çalışmalar, bir diğer taraftan Altid'in bu sahil büfeleriyle alakalı olarak sahilde ve büfelerde yapmış olduğu çalışmaları sizlere aktardık. Tabii ki mutlaka biz çaba içerisindeyiz. Bizim temel ürünümüz deniz, kum, güneş. Bunun da hem güvenlikte çalışan arkadaşlarımız, özel güvenlikte çalışan arkadaşlarımız hem de can kurtaranlarımız vasıtasıyla bu üründe oluşabilecek sorunların elimizden geldiğince önüne geçmeye çalışıyoruz.
Sektördeki temel sorunun maliyetler ve kur baskısı olduğuna dikkat çeken Sili, maliyetlerin artış oranında kur artmadığı için ne yazık ki çok verimli bir sezon geçiremediğimizi görüyoruz ifadelerini kullandı.
Temel sorunumuz bizim konaklama tesisleri olarak, turizmciler olarak maliyetlerle kur baskısı, yani kur makası diyeyim. Maliyetlerin artışı oranında kur artmadığı için ne yazık ki çok verimli bir sezon geçiremediğimizi görüyoruz ama mevcut ekonomik koşullarda bu sene dayanabileceğimiz bir şey, bir süreç. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki sene bu süreç bu şekilde gitmeyecek ve her şey normal seyrine dönecektir. Bir diğer taraftan bize talep gösteren profilin, misafirlerimizin şehirde harcama yapmadığı ile ilgili serzenişler var.
Turizm esnafının yaşadığı sorunlara da değinen Sili, fiyatlar çok yüksek olduğu için insanlar otelden çıkmıyor dedi.
Şimdi tabii biz her şey dahil sisteminde çalışmakta olduğumuzdan dolayı özellikle lokanta, eğlence yeri ya da bar gibi işletmelerde bu tür sıkıntılar olabilir ama genel anlamıyla fiyatların çok yüksek olması da bize gelen, dışarı bir şekilde çıkmış, bir yerde yemek yiyen insanlardan ya da hizmet alan insanlardan da gelen serzenişleri de burada belirtmeden geçemeyeceğim. Fiyatlar çok yüksek olduğu için insanlar bir kez daha çıkmak istemiyorlar. Kaldı ki bize gelen profilin dışarıda harcayacak rakam noktasında benim sezon başında da söylediğim gibi imtina ettiğini görüyoruz. Bütçelerinin çok yüksek olmadığını görüyoruz. Bunun nedeni de sadece bizde değil, dünya genelinde ekonomik sıkıntılar söz konusu. Buna bağlı olarak da insanlar tatillerinden vazgeçmiyorlar. Ancak dışarıda yapacakları ekstra harcamalardan belirli bir oranda imtina ediyorlar. Bunun için de doğru fiyatlandırmalarla, doğru hizmetle, insanlara güven vererek tekrar bu süreci aşmak durumundayız. Önümüzdeki senelerde de Türkiye ekonomisinin de düzelmesiyle birlikte bunun çok daha rahat bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum.